Cibril-i Emin Resul-i Ekrem'in emirberi gibiydi. Resul-i Ekrem'e hizmet eden zattır Cebrail Aleyhisselam. Bazı ulema Cebrail'in peygamberden eftal olduğunu söyleyenler de var. Yanlıştır o. O yanlıştır. Allah'tan sonra en büyük varlık, en yüce varlık Resul-i Ekrem'dir. Bazı ulema Cebrail'in eftal olduğunu söylemiş. Halbuki Cebrail Aleyhisselam vasıtadır ortada. Yani emirber haber götürüp getiren Zat-ı Ekrem'dir. O da büyük şereftir. Allah ile peygamber arasında hizmet görmek kadar güzel bir şey olabilir mi? O ayrı bir şeref. Ama Resulullah'ın makamını düşün, ona hizmet ediyor yani. Sonra ikinci başka bir şey daha var. Mesela bir de Cebrail'siz de peygamberin kalbi münevverlerine, fuad-ı şeriflerine Kur'an nazil oluyor. Cebrail'siz de. Allah'ın ve peygamber Cebrail'e ihtiyacı olmaz. Kalbine de bila vasıta indirebilir Kur'an-ı Kerim. Ama bu şeref var orada hadisatta. Peygamberin şerefi var. Cebrail'in peygambere gidip gelmesi Resul-i Ekrem'in şerefidir o. Çokla gelmesi de odur. Dikkat ederse en fazla peygamberimize nazil olmuş Cebrail. Neden? Resulullah'ın şerefinden dolayı. Var şimdi var. Bazı tefsirlere göre Cebrail'in eftal olduğu söylüyor ama değil, yanlış.
Senetleri var mı hocam?
Var demek ki onlar, onların da senetleri var. Öyledir fikirleri. Ama bizim imanımız böyledir. Kızmıyorum ben onlara, öyle konuşanlara. Onların anlayışları öyle. Bizim de imanımız Resul-i Ekrem'in eftaliyeti. Çünkü La ilahe illallah, Cebrail, melaike, Muhammed Resulullah demiyoruz. La ilahe Muhammed Resulullah diyoruz. Cebrail ortaya koymuyoruz bir yerde. Yok. Lekad halakna insane fi ahseni takvimdir, insandır. Allah sevgilisini insanlardan seçmiş. Allah'ın bir ismi melek değildir. İnsanın bir ismi mümindir, Allah'ın bir ismi mümindir. Allah kendi ismini insanlara vermiş. Cennet, cehennem, melaike, mizan, terazi, kabir, ihya, rızık, yağmur, güneş, ay, fren, hepsi, hepsi insanlara için halk olmuş. Melek için halk olmadı. Öyle işe insan eftar oluyor. Ha, melekler de insanlar için, melekler de insanların hizmetine bakıyorlar. Ne var ki? Bir insan eğer insaniyetini bilirse melekten eftal oluyor. İnsaniyetini bilmezse şeytandan daha edna oluyor, hayvandan aşağı oluyor. Ülâikel en'am belhum edal oluyor. Ha, bilirse bir adam kendi müminliğini, insanlığını vardır, o eftal oluyor. Nasıl ki insanlar diğer meleklerin eftal olduğu gibi, ben kamil olan insandan bahsediyorum. Kamil olan peygamberler de kamil olan meleklerden eftal. Biz öyle bizim itikadımız, imanımız, devrişlerimiz.